Denenmiş tüm sistemler üretimden ve üreticiden yola çıkar. Sadece milli ekonomi modeli tüketen kesimden yanadır. Çünkü piyasalardaki problem sadece pazar problemidir. Devletin tüketen kesime desteklenmesi, tüketiciyi güçlendirdiği için mala talebi artırır. Pazar kabiliyeti güçlenir. Tüketim olmazsa siz istediğiniz kadar üretim yapın. Üreticiyi devlet eliyle destekleyin. Bu yanlış sadece üreticinin sonunu hazırlar. Çünkü pazarda alıcısı olmayan mal stoklanmaktan başka bir işe yaramayacaktır. Milli ekonomi modeli için ana hedef üretim ve tüketim arasındaki dengenin oluşmasıdır. İşte biz tüketiciyi destekleyerek bunu hayata kavuşturuyoruz. Ve sürekli büyüme de ancak bu şekilde temin edilebilir. Ekonomide sürekli büyüme. Sürekli büyümenin olabilmesi için üretim ve tüketimin devamlı devrede olması şarttır. Eğer ekonomiyi büyütmek istiyorsanız tüketim kesimini desteklemek zorundasınız. Milli Ekonomi Modeli iktisat tarihinde tüketim kesimini dikkate alarak hazırlanan tek modeldir. Zira tüketim kesimi desteklendiğinde üreticinin pazar problemi de kalmayacaktır. Böylece hem üretim hem de tüketim aynı anda devreye girmiş olacaktır.